Herkese selam, ben Zeliş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bülbül Kapanı'nın maratonunu çekeceğiz. Bülbül Kapanı ben çok merak ediyordum. Çünkü herkes çok fazla seviyor ve çok fazla yerde gördüm. O yüzden zaten okumak istiyordum. Dedim ki neden maratonunu çekmiyorum? Biraz kitabın e, içeriğini göstereceğim size. Şöyle bir kapağı var. Ben ilk kapağını gördüğümde çok e, beğenememiştim ama kitap elime geçtiğinde çok hoşuma gitti. Detayları falan çok güzel bence. Çok hoş duruyor. Onun dışında arka kapağında da şu şekilde bir yazı var. Şöyle. Hemen iç kapağını göstereceğim size. İç kapağının tasarımı bana Gökçe'nin tasarımını hatırlattı. Bence daha güzel olabilirdi. Mesela ön kapağını çok sevemedim ben. Ama arka kısmı çok güzel duruyor yine. Sanırım başka bir şey yok. Belki posteri vardı ama şu an kitabın içinde değil. Ben Allah bilir nereye attım. Kim bilir. Genel olarak ben beğendim. Tasarım olarak bence güzel. Aa, imzalıymış bu kitap. Oha, imzalı olduğunu bilmiyordum. İnternet sitesinden sipariş ettiğim için öyle olduğunu düşünmemiştim. Ee, kalın bir kitap. Bir tık gözümü korkutuyor. Yani biraz. Ve beş yüz yetmiş iki sayfa. Yani puntosu desen çok büyük değil. Hatta küçük bile denebilir bence. Şöyle. O zaman başlayalım. Kitabın ilk giriş bölümünü okudum geldim. <laughs> e, hemen birazcık ondan bahsedeceğim. Bizim baş karakterimiz Timur var zaten. Yani bu kitabı okumadım ama biliyorum. Muhtemelen herkes biliyordur <laughs> diye düşünüyorum Timur'u. Çünkü çok popüler bir karakter. Aynı zamanda Gökçen kitabında vardı. Gökçen'in ilk kitabını okuduğum için oradan biliyorum. E, Timur'un doğumunu okuduk ilk bölümünde. İşte babasını, annesini, kardeşini gördük biraz. Neyin ne olduğunu anladık. İşte annesi doğumunda ölüyor. Bunun spoiler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten ilk bölümde geçen bir şey. Ardından <laughs> Timur erken doğmuş bir bebek. Ama bakın oradan bile belliymiş kocaman ve uzun boylu olacağı. Yani erken doğmuşsun değil mi sen? Ya bu ne büyüklük, bu ne irilik. <laughs> Oradan bir sinyal vermiş zaten büyük olacağını. Çünkü kendisinin boyu çok uzun. Bas bas bağırıyor insanlar editlerinde, videolarında bunu. Ee, bu kitabın beni çok ağlatacağını düşünüyorum. Niye bilmiyorum. İlk girişi bile böyle çok duygusaldım. Gözlerim doldu okurken. Ve çok sevdim. Şimdiden sevdim. Ve Gökçe'nin yazım tarzına çok benzetemedim. Bence yazar kendini çok daha geliştirmiş bu kitapta, Bülbül Kapanı'nda. O zaman hemen devam ediyorum. Kitaba Kenan, Kenan Kralşan diye bir tane adam girdi. Ve mafyatik, mafyatik bir tip, bir garip yani. Zaten mafyaları da hiç sevmem. Yani hiç romantik de bulmuyorum. Bence bu mafyaları çok romantize etmemeliyiz. Ee, her neyse. Onun dışında ya bu adam bir Ya kitabın kötüsü bu herhalde diye düşünüyorum. Yani hemen baştan anlatıyorum size olayları. Bizim baş kadın karakterimiz Ahuzar var, tamam mı? Bu Ahuzar'ın annesiyle Kenan'ın babası evli. Zamanında işte bu Ahuzar'ın annesi Ahuzar'la kardeşini terk ediyor ve bu adama kaçıyor. Bununla evleniyor falan. Bu arada Ahuzar'ın annesinin adı Hülya. Hülya Ahuzar'ı herkesten saklıyor. Başka bir kızı olduğunu e, kimse bilmiyor. İşte bu Kralşan ailesi de e, mafya kimliklerini iş adamı profiliyle gizleyen böyle korkunçlu, e, kötü adamlar muhtemelen diye düşünüyorum. Neyse, Kenan'ı hiç sevmedim. Nereden öğrendiyse öğrenmiş Ahuzar'ın onun cici kardeşi olduğunu. Ve Ahuzar rahatsız falan ediyor. Sen kimsin ya? Çok çok sinir bozucu bir karakter. Sevemedim Kenan'ı hiç. Yani böyle bir şey gibi, yavşak. Bu arada tekrar söylüyorum bunu. Yazar Gökçe'nin yazarı aynı zamanda. Ee, ve Gökçe'nin yazım tarzıyla ben, bence hiç alakası yok. Ben çok beğendim bunun yazım tarzını. Sayfa daha otuz ikideyim ama yine de çok beğendim. Bence çok güzel ve kendini çok geliştirmiş. Çok merak ediyorum ne olacak. O zaman devam ediyorum hemen. Sayfa elli ikiye geldim ve böyle artık hikayeye tam olarak giriş yaptık diye düşünüyorum. Çünkü bizim baş erkek karakterimiz olan Timur bir gizli görev gibi bir şeye gidiyor. Ve bu görev de hani bahsediyorum ya Kenan Kralşan diye. İşte o Kenan Kralşan'ın koruması olacak. Bu korumayı, korumanın yüzünü kimse görmemiş. Ama bu koruma gitmiş kendini öldürdüğü için o öldüren korumanın yerine geçecek Timur. Çok riskli bir görev bu arada. Yani Kenan manyak birisi. Ya öğrense Timur'u? Ay neyse, ben hemen devam ediyorum. Timur göreve gitmeden önce Barut timiyle vedalaşıyor. Ya o kadar şey bir sahne ki. Ay çok duygulandım. Of. Ağlayacağım şimdi. Ahuzar Kenan için diyor ki iki bin on dört yılının fırlama bad boy erkekleri gibiydi. Ya bu tanım <laughs> eşittir Kenan Kralşen gerçekten. Ahuzar için fan sayfası açmama şu kadar falan kaldı. Şu kadar. Harika bir kadın ya. Bayıldım. Okurken çok keyif veriyor bana. Ve daha yetmiş beşinci sayfadayım yani. Düşünün. Hemen devam ediyorum. Bir sonraki günden herkese selamlar. Kitabın beşinci bölümüne geldim. Bir tık olayların ilerleyişinden bahsedeceğim. Şimdi Timur iki bin yirmi yılında Beyrut Limanı patlamasında e, Ahuzar'ı kurtarıyor. Ahuzar o patlama, patlamada çok büyük yara alıyor. Bayağı ve hayatı tehlikeye falan giriyor yani. Uzun bir süre hastanede kalıyor. Ve Timur o zaman Ahuzar'ı kurtarıyor. İşte yıllar geçiyor, şimdiki günümüze geliyoruz. Sonrasında ise Timur ve Ahuzar karşılaşıyor. Çünkü Timur gitti, e, Kenan'ın koruması oldu. E, Ahuzar Timur'u tanıyor tabii. Ardından konuşmaya çalışıyor ama bizim Timur'umuz maşallah yani ağzı var dili yok bir insan tipi olduğu için hiçbir şekilde doğru düzgün en başta konuşmuyor. Ama daha sonrasında Ahuzar'ın hal ve hareketlerinden e, Ahuzar'ın Kenan'dan hoşlanmadığını anlıyor ve ikisi birlikte bence işbirliği falan yapmaya başlayacaklar diye düşünüyorum. Olaylar bu şekilde ilerleyecek. Ahuzar'ı okumayı çok sevdim. Harika bir karakter. Çok keyifli onu okumak. Ahuzar'ın bazı böyle yaptığı totemler falan var. Diyor ki mesela işte bugün üç tane beyaz araba ard arda geçerse günüm çok güzel geçecek. Bu tarz şeyler yapması bilmiyorum, bana çok tatlı, çok şey geliyor. Hoşuma gidiyor. Hemen devam ediyorum okumaya. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ahuzar'dan sonra en sevdiğim karakter Güldeste karakteri olabilir. Şimdi geçmiş, geçmişte bir bölüm okuyorum, tamam mı? Bir tane Adem diye birisi geldi. Kim olduğu hakkında pek bir fikrim yok açıkçası. Diyor ki Güldeste'ye, erkekler çok şey bilen e, zeki kızları sevmez. Güldeste de diyor ki salaklığınızı yüzünüze vurmayalım diyedir. Go girl. Sen ve Ahuzar'a fan sayfası açacağım. Gerçekten. Harika. Harika bir çar ya. <laughs> Çıldıracağım. Çok tatlı. Güldeste sahnelerini o kadar duygulanarak okuyorum ki böyle kitabın içine girip resmen Güldeste'ye sarılasım var. Yaşı çok küçük olmasına rağmen annesine verdiği sözü neredeyse eksiksiz bir şekilde tutuyor olması o kadar üzücü ki böyle güçlü olmaya zorlanmış birisi. Ve okurken gerçekten çok şey oluyorum. Böyle sarılmak istiyorum gerçekten. Bu arada Güldeste Güldeste <laughs> diyorum ama kim olduğunu da söylemiyorum. Şimdi aklıma geldi. Güldeste Timur'un ablası. Çok seviyorum. <laughs> Sayfa üç yüz yirmideyim. Adem, Adem, sen harika bir <laughs> insansın. Seninle tanışmak isterim yiğidim. Bak Güldeste için apayrı bir kitap olsa, hatta bir seri olsa bir çırpıda okurum yani. O kadar, o kadar güzel ki onun olduğu kısımları okumak. Adem'in yaptığı şey üç yüz yirmide. Of, spoiler olmaması için söyleyemiyorum ama o kadar tatlı ki. Ağzımdan burnumdan gözyaşı geldi yemin ederim okurken. Çok güzel. Çok güzel.
Sayfa üç yüz altmış ikideyim. Her şey sarpa saracak diye düşünüyorum bundan sonra. Spoiler olduğu için hiçbir şey söyleyemiyorum ama Kenan öyle bir şey yaptı ki. Senden nefret ediyorum. Sen nasıl bir insansın ya? Sen insan mısın ya? Hemen devam etmem lazım. Arkadaşlar, duydum ki Kenan'ı, hatta duydum ki de değil, gördüm ki Kenan'ı sevenler varmış. Dayanamadım, gittim. Bülbül Kapanı'nın birazcık editlerini izledim. Ben kitabını okurken edit izlemeyi çok seviyorum ve spoiler yedim bir tane. İşte bu, bundan acilen vazgeçmem lazım ama yapamıyorum maalesef. Edit izlemek gibi bir bağımlılığım var. Hayır yani kitap bitir git öyle falan izle ama yok. Her neyse, editleri izledim, gördüm yani. Baya böyle Kenan Kralşan'a editler falan yapılmış. Ve şaşırdım ben açıkçası. Ee, çünkü bence Kenan gerçekten romantize edilmemesi gereken bir karakter. Yaptığı şeyler çok yanlış. Hiçbir şekilde e, savunulacak bir tarafı yok yani. Neyse, kaldığım yerden devam ediyorum hemen. Ahuzar'ın sarhoş olduğu sahneyi okuyorum şu an. O kadar tatlı ki. Isırmak istiyorum şu an onu. Sayfa dört yüz iki. Lütfen bu kayıtlara geçsin. Dönüp dönüp tekrar okuyacağım sahnelerden bir tanesi olabilir. Ama kesinlikle favori sahnem olabilir. Sayfa dört yüz otuz sekizdeyim ve bir şey belirtmek istiyorum. Ahuzar'ın ne olursa olsun her fırsatta böyle çat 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 her şeyi söylemesi çok iyi değil mi? Yani biz bu Ahuzar'ı boşuna sevmedik. Boşuna fanlık yapmıyoruz arkadaşlar. Budur ya, budur. Harika bir özellik. Ben kaldığım yerden devam edeyim. Çok az kaldı. Artık böyle çok kritik yerlere girdik bence. Son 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 yüz otuz sayfam falan var. Ve ne olacak çok merak ediyorum bundan sonra. Hadi bakalım. Arkadaşlar, sayfa dört yüz altmış altı. Ufaktan bir elektriklenmeler başladı artık. Şuraya çıkıp buranı tepeceğim. Az kaldı yani. Çok şükür ya Rabbi, dört yüz sayfadır bu anı bekliyorduk. Yani biraz ufaktan başladı ama yani buna da şükür. Olsun. Neyse, hemen devam ediyorum. Ya biraz sevinelim diyoruz. Biraz güzel bir şey oldu diyoruz. Mutlu oluyoruz falan. Sonra yine olaylar olaylar arkadaşlar yani. Sayfa dört yüz seksendeyim. Bir şey oldu. Yine söyleyemiyorum <laughs> spoiler olduğu için. Zaten son yüz sayfanın içine girdik. Yani bundan sonra yok yani, imkansız düzgün bir şey olması.
Ne yapacağız bakalım? Hadi hayırlısı. Arkadaşlar bu Kenan daha ne kadar kötü şeyler yapabilir dedikçe daha da kötüsünü yapıyor. Daha da kötüsünü yapıyor. Ruh hastası manyak. Ben neler okuyorum ya Rabbim. Ağlamaktan içim çıktı artık. Son on sayfam kaldı. Kitabı bitirip geliyorum. Ve kitabı bitirdim, geldim. Kitabı çok sevdim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Beni çok fazla ağlattı. Hatta son zamanlarda beni en fazla ağlatan kitaplardan biri olabilir. Son bölümünde özellikle artık ağlamaktan içim çıktı. Neyse. Ee, çok fazla konuşacak şeyim var. Çok fazla söyleyecek şeyim var. Her şeyi not aldım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bazı bölümlerin başında geçmişe dair böyle kesitler vardı. Ve Timur'un e, geçmişinde olan insanların hikayelerini, Timur'un geçmişini okumak bence çok keyifliydi. En basitinden neden çok sessiz bir insan olduğunun sebebini öğrendik. Kitapta çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de Ahu'nun çok fazla konuşup Timur'un full onu dinlemesi. Yani tatlı bir uyum vardı bence aralarında. İşte çok konuşan kadın ve sürekli onu dinleyen erkek. Bence güzel bir e, enerjileri var. Ben sevdim o yönden. O hoşuma gitti. Aynı zamanda biliyorsunuz ki bu video boyunca kırk kere bunu söyledim. Güldeste ve Ahu benim favori karakterimdi kitaptaki. Ve ikisi de birbirine o kadar çok benziyor ki, ikisi de o kadar güçlü kadınlar ki onları okumak yani harika bir şeydi. Sizi çok seviyorum. Size sarılmak istiyorum gerçekten. Canlarım benim, bir tanelerim. Onun dışında çok hoşuma gitmeyen bir şeyden bahsedeceğim. Bölümler çok uzundu. Ee, bu beni bir, bir tık yordu kitabı okurken, onu söyleyebilirim. Çünkü ben şöyleyim, kitaba, e, kitabı okumaya ara verdiğimde şey istiyorum hep. Bölüm sonlarında ara vermek istiyorum ki atıyorum herhangi bir sayfada ara verdiğimde çünkü unutuyorum olayların tam olarak ne olduğunu. Hatırlamakta bazen tekrar kitaba başladığımda zorluk çekebiliyorum. Ama şöyle de düşünüyorum bir taraftan bölüm uzunluğunun sebebi olarak. Şimdi bu kitap zamanında Wattpad'de yayın, yayınlandı. Hala Wattpad'de mi emin değilim bu arada. E, ve haliyle Wattpad'e bölüm atmak sürekli sürekli olmadığı için, bir düzen olduğu için bölüm atma olayı. Ve insanlar yani okurlar haliyle uzun bir bölüm istiyor ve yazar da doğal olarak uzun bir bölüm atmak zorunda. Bundan dolayı bölümlerin uzun yapıldığını düşünüyorum. E, bu da normal bir şey bu taraftan bakıldığında. Ve bir şeyden daha bahsedeceğim.
Bu muhtemelen ilk kitap olduğundan kaynaklı ama bazı yerler bana bir tık durağan geldi. Dediğim gibi devam kitaplarında çok daha fazla şey okuyacağımızı düşünüyorum. Çok daha fazla ağlayacağımızı düşünüyorum. Çok daha fazla duygu yaşayacağımızı düşünüyorum. Onun dışında yani rahatsız olduğum hiçbir şey yoktu gerçekten kitapta. Benim için çok çok iyi bir kitaptı. Bir de ben beni ağlatan kitap okumayı çok seviyorum. Çünkü beni ağlatabilmiş, bana o duyguyu geçirmiş yazar ki ben ağlıyorum yani. O duyguyu geçirmese ben ağlamam. Değil mi? Doğal olarak. Ve yorum olarak son söyleyeceğim şey sanırım e, video boyunca sürekli şey dedim. Kenan'ı hiç sevmiyorum, nefret ediyorum, en sevmediğim karakter falan. Evet, hareketleri rahatsız edici bana göre. Çok sevemediğim bir karakter. Ama şöyle bir gerçek var. Kitapların e, temposunu koruyan, diriliğini koruyan kötü karakterlerdir. Bence bir kitapta kötü karakter ne kadar güçlü yazıldıysa o kitabın e, okuma zevki çok daha artıyor. Çünkü olaylar sürekli iyi ve e, düz bir şekilde ilerlerse zaten hiçbir şekilde bir esprisi, bir anlamı kalmaz diye düşünüyorum bir, bir kitabın. Ve Bülbül Kapanı'nda da bu vardı bence. Kenan'ın güçlü bir kötü karakter olması çoğu yere tempo katmış. Kenan'ın olduğu sahneler bana göre çok tempolu ve çok aksiyonlu sahnelerdi. Sürekli şey düşünüyorsun. Acaba bu manyak yine ne yapacak falan diye okudum çoğu yere. O yüzden Kenan'ı her ne kadar sevmesem de kitaba dirilik kattığı için çok çok önemli bir karakter olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi genel olarak ben kitabı çok beğendim. Okurken çok keyif aldım. Güzeldi. Aynı zamanda yazarın yazım tarzını çok beğendim. Gökçen'den sonra kendisini çok geliştirdiğini düşünüyorum. Çünkü Gökçen'le ikisi çok fazla benzemiyor bence. Ve bu, bu kitabın yazım tarzı çok daha güzel. Ve kapanışa geçmeden önce e, size altını çizdiğim yerlerden birkaçını okuyacağım. Bu arada şöyle postitlerimi göstereyim. Özene bözene postitledim, çizdim altlarını. O zaman alıntıları okumaya geçebilirim. Çok güzel bir alıntı okuyacağım en başta. Ee, ufacık bir okumadan önce bir şey bahsedeceğim. Ahuzar yani her ne olursa olsun süsünden püsünden ödün vermeyen bir kadın. Ahuzar'ı bu yüzden de çok fazla seviyorum. Onun bir alıntısını okuyacağım, onun bir sözünü okuyacağım. Günüm rezil, kepaze ve rüsva bir şekilde geçti İbrahim. Hala parlıyor olmamın tek sebebi bütün mal varlığımı döktüğüm cilt kremlerim. Hepsine buradan teşekkürler. <laughs> Ahuzar, çok seviyorum seni, çok seviyorum. Gelecek geçmişin bedeliydi ve bedeller ödenmediği sürece can bedenden çıkmıyordu. Varlığının sevilmediğine inandırılan çocuklar kendilerini sevdirmek için ne yaparsa o da onu yapıyor, sessizce merhamet dağıtıyordu. Timur, seni yemek istiyorum. Zeka insanı hayvandan, sevgi ise hayvanı insandan ayırırdı. Çünkü solardı insandaki sevgi, lakin son nefesini verene kadar severdi hayvan bir kere sevdiğini. Akıldı çünkü sevgiyi yöneten, birini delicesine sevdiğin zaman aklının yitip gitmesi bundandı. Bu alıntıyı okuduktan sonra oha vay anasını falan olmuştum. Çok güzel bir alıntı. Kitaptaki favori alıntım bu olabilir kesinlikle.
Ve kapanışa geçiyorum. Benim videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.